Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz ıhlamur em, ayıklayacağız.
Nasıl ayıklıyorsun? Göster bakayım bize.
Çiçekli, çiçekli olan evet, koyu yapraklar, koyu yaprakları oraya atıyoruz.
Hı. Onları kullanmıyoruz. Hmm.
Çiçekleri buraya atıyoruz. Açık yapraklar ve çiçekleri buraya atıyoruz.
Hmm. Hmm. Kokusu nasıl? Bir kokla bakayım.
Bakalım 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 bakalım.
Bak dede gösteriyor bize nasıl ayıklanacak. Bak o yaprağın içinden, dalın içerisinden.
Böyle.
Peki Derin, sana bir soru soruyorum.
Bakın.
Bu ıhlamuru ne yapıyoruz biz?
Soğuk olunca içiyoruz.
Soğuk olunca mı? Soğuk olunca ne demek?
Havalar soğuk olunca.
Hava soğuk.
Evet, yani kış olunca hastalıklardan bizi korusun diye ıhlamur çayı yapıyoruz, değil mi?
Aa bak bu yeni, yeni açmış.
Derin.
Bu daha yeni açmış.
Bak ne kadar güzel bak. Şuna bak, çok güzel.
Bakın.
Bir daha göster. O tomurcuk kalmış, evet. Ama sen hiç ayıklamadın Derin ya.
Evet ama daha yeni açmış.
Tembellik yapıyorsun. Ayıkla bakayım göreyim hadi.
Elime yapıştı.
Evet.
Aynı kamufle olmak gibi.
Yapraklarla mı olacaksın kamufle?
Evet.
E nasıl oluyorsun? Onu ayıkla, ondan sonra bana kamuflajı göster.
Aynı komando askeri gibi kamuflaj yapıyor.
Merak ettim. Onları göster hadi. Nasıl yapıyor?
Tepesine falan koyuyor.
İnanmıyorum sana Derin ya.
Ağaçların arasında anneannesi bulamaz.
Dur bakalım, dur bakalım. Bu yapıyor zaten ya. Aha.
Böyle yaprak her tarafınıza koyarsınız.
Ha. Oluyor.
Sonra ağaca saklanırsınız.
Kamuflaj mı oluyorsun öyle?
Kamuflaj olur.
Ol bakayım, göster.
Ağaç zannediyorum Allah.
Hadi göster bakayım. Hangi ağaca saklanacaksın?
Saklan bakayım. Ay Derin ayaklarına çizmelerine bile koymuşsun.
Koy bakalım şimdi.
Şimdi görünüyor mu?
Biraz gör <laughs> görünüyorsun. Tam kamuflaj olman için bütün yaprakları senin üzerine dökmemiz lazım. Ben getireyim tüm yaprakları.
Arkadaşlar bekleyin. Bekleyin. Hop. Hop ben çeviriyorum. Şimdi burada şemsiye, bu onun üstünde şemsiye vardı. Ama ben kaldırdım. Şurada da bizim bahçemiz. Şöyle göstereyim. Orada hortum, ne diyorsunuz? Yılan, de, yılan değil o. Haklısınız. Size bir yaprak göstereceğim. On yapraklardan yapraklardan ben ya, yaptım yine kamuflaj.
Şimdi yat.
Tamam.
Şimdi yat şuraya.
Evet. Bakın arkadaşlar, kamuflaj videosu çekiyorum. Aa, Derin burada değil. Derin yok. Nereye gitti acaba? Aman tanrım. Ay ay orada ne? Aman tanrım bu ne ya? Ay böyle çok korktum Derin. Nesin sen?
<laughs>
Seni gidi seni kamuflajcı.
Bir daha yapalım mı?
Bir daha mı yapmak istiyorsun?
Videoyu kapatınca ve izleyince benimle konuştuğumu anlayacaksınız. Bir daha, bir daha, bir daha.
Sen kendin yap bakayım, değişik bir kamuflaj yap.
Arkadaşlar şimdi kamerayı yapraklı kap. Alın bakalım. Şimdi üstüne size em, yaprak kamuflajı yapacağım. Ama sakın korkmayın. Gerçekten. Yaprakları yıkıyorsunuz. Yaprakları yıkıyorsunuz. Sonra kamufle yapıyorsunuz. Hemen yani dili, dilinize sürüyorsunuz yaprağı. Sonra da kamufle olarak böyle üstüne yapıştırıyorsunuz. Şimdi yapıştırıyorum. Evet şimdi koydum. Şimdi geri demeyeyim, bilin bakalım.
Ama Derin kameraya o yapıştırılır mı?
Dur dur. Dur dur. Hadi gitmek yok.
Aa, ya ne yaptın sen?
Gitmek yok.
Ama çekmemiş.
Reklam.
Derin ne yaptın? Bir yere basmışsın sen ya. Olmaz.
Bye bye diyorum ve blink yapıyorum.